Kaligrafi bir el yazısı sanatı. Arkamda gördüğünüz tabloların hepsi de el yazısı ve tasarım ve kişiye özel şekilde yazıldı. Kaligrafi hat sanatıyla da benzetiliyor çünkü aralarında ufak bir fark var. Hat sanatı Arapça şekilde yazılıyor. Kaligrafi ise Türkçe şekilde yazılıyor ve dekoratif şekilde yazılıyor bu yazılar. Bu yazıları yazan bir de sanatçılar var. O sanatı icra edenler var. Şu anda da benim yayın konuğum kendisi 32 yıldır bu mesleği yapıyor ve sırf bu mesleği yapabilmek için de hukuk fakültesini bıraktı. Taner Erdem şu anda yayın konuğum. Hemen ona sormak istiyorum. Efendim, hukuk fakültesini bıraktınız sırf kaligrafi sanatını icra edebilmek için. Neler söylemek istersiniz?
Bu çok özel bir yetenek. Allah'ın lütfu olan bir yetenek. Malum binlerce, on binlerce hukukçu var. Bu yeteneğimi keşfettikten sonra bunu şükür anlamda söylüyorum. Hayatımı mutlu olduğum, keyif aldığım ve insanlara daha güzel ulaşabileceğim, sanatla ulaşabileceğim bir akış çok daha cazip geldi ve 32 yıldır da pişman değilim. Kaligrafi sanatı ben 32 yıl oldu ve başlatanlardan biriyim. Yani ondan önce kaligrafi deyimi de yoktu. Kaligraf deyimi de yoktu. Böyle bir sanat dünyada vardı ama bizde çok yoktu açıkçası.
Efendim, bize ufak da bir çizim yapar mısınız? Yaparken de öğrencilerinize nasıl başlıyorsunuz derse bir kaligrafi yapabilmek, öğrenmek ne kadar sürüyor? Ondan da bahsedebilir miyiz? Kameraman arkadaşım Ahmet'le hemen göstersin size çizerken.
Bahsedeyim. Yazıyı özellikle seçtim. Bugün malum Mevlid Kandili, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum yıl dönümü. Onunla ilgili bir hatıra yapalım istedim izleyicilerimize.
Evet.
Şefaat ya Resulallah yazacağım kısmetse. Yazarken de paylaşayım. Önce bir Bismillah diyelim.
Tamam.
Şimdi bu yetenek ön şartlı dedik ama eğitimle de belli bir noktaya gelinebiliyor. Ortalama minimum 6 ayla yaklaşık 2 sene arasında değişebiliyor öğrencilerimizin bu konudaki performansı. Çalışmalarına bağlı ve yazı güzelliğinin haricinde asıl boyutumuz tasarım ve kurgu, yani hayal gücü. Yani çok güzel yazan talebelerim var ama istif dediğimiz yazıyı oturtamıyor, kurgulayamıyor. Baktığı bir şeyi çok güzel yazabiliyor ama kurgusunu kendi yapamayabiliyor.
Hocam şöyle diyebilir miyiz? Sadece hayal gücü de yetmiyor aslında. Yani yetenek yetmiyor, hayal gücü lazım.
Kesinlikle ön şartı, çünkü birazdan göstereceğim eserlerde yazının haricinde dizaynı, kurgusu, boyutu, ebatı, orantısı, bunların hepsi çok önemli ve biz talebelerimize asıl bunu vermeye çalışıyoruz. Yani bir süre sonra hepsi güzel yazıyor zaten, onda sıkıntı yok ama içlerinden sanatçı adayı çıkarabilmek, sanatçı çıkarabilmek asıl derdimiz, çabamız o.
Siz böyle yazarken çok kolaymış gibi gözüküyor.
Ya belli bir süre sonra artık otomatik pilot haline geliyor. Yani 32 yıl dile kolay ve 24 saat esaslı ki insanlar uyurken ben sabahlara kadar eser yazıyorum. Birazdan göstereceğim Hilye-i Şerife ben aşağı yukarı bir ay emek verdim. Milim milim hesaplayarak ve sonuçta ortaya insanlar baktığında birkaç dakikada görüyorlar ama benim orada Gece gündüz bir aylık bir emeğim var. Ama çok şükür bunlar bizim şeylerimiz gibi, çocuklarımız gibi açıkçası eserlerimiz. O anlamda değiyor. Kesinlikle değiyor. İşte öyle öğrenciler bulmaya çalışıyoruz. Yani burada atölyede verdiğimiz derslerde de Üsküdar Belediyesi'nde de aynı şekilde ders veriyoruz. Orada da amacımız o. Bu geceye binaen Efendimizin belki şefaatine zikrettiğimizde vesile olur diye. Ama benim kendi şahsi hediyem olarak değil, misafirim olan TV24'ün imzasıyla bunu paylaşmış olalım şöyle.
Oo, çok teşekkür ederiz, bize özel. Çok güzel oldu hemen. Hemen kameraman arkadaşım Ahmet Korkmaz da şu anda gösteriyor sizlere.
Şimdi keyfi doğaçlamada bunu abartısız 20 farklı şekilde yazabiliriz.
Şefaat ya Resulullah yazıyor. Altta da TV24 amblemini yazdı sanatçı Taner Erdem. Efendim çok güzel oldu, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Şimdi deminki konuyu bütünlemek adına şuradan birkaç eser göstereyim. Mesela Hilye-i Şerif, Efendimiz'i anlatan bir yazıdır ve fiziksel ve manevi özellikleri vardır. Yüzyıllardır da hat sanatında en çok ilgi gören çalışmadır. Fakat yeni nesil ve Arapça bilmeyenler içeriğe vakıf olamadığı için Arapça bir Hilye-i Şerif'e sadece bakar, ruhu dinlenir ama asıl amaç olan içeriğin nakli söz konusu. O yüzden ben bunu özellikle Türkçesini yazdım ki Ahmet'im gösterirse şurada orijinali var siyah olarak büyük boyutta. Esma-ül Hüsna aynı şekilde Allah'ın 99 özel ismi. Bunların orijinalleri 2 metrelik yazılardır. Hani ben yayında rahat göstereyim diye çıktılarını aldım. Şunu mesela Çanakkale şehitlerine vefa borcu olarak çalışmıştım. Onlar geri dönmeyi asla düşünmediler. Yani çok keyif aldım. Kısa ama çok manevi bir yazıdır benim için. Gurur duyarak paylaştım.
Şu anda kaligrafi sanatçısının yanındayız. Kendisi 32 yıldır bu mesleği yapıyor ve kaligrafi sanatıyla ilgili en ince ayrıntılara kadar bizimle paylaştı. Aslında çok çok uzun bir konu ama yayından dolayı bir bölümünü verebildik. Bize de ufak da bir hediye verdi. Ben de onları teslim edeceğim kanala gittiğimde diyelim. Biz sözü buradan haber merkezine bırakalım.